Efendim talimat verdi. Efendinden aldı. Şimdi efendiden talimat aldı. Buradakiler ne yapıyor? Efendinin şeyleri, avanesi. Bunları konuşuyorsun. Bunları. Bu ülkenin iç işleriyle ilgili ağzını açanın ağzını yırtarım diyebiliyor musun sen? Diyebiliyor musun? Diyemiyor musun? Diyemiyorsan kardeşim yok. Sen böyle bir şey söyle. Bu duruş deniyor. Duruş, tavır. Var ya o %30, %40 bilmem. Böyle duracaksın. Duruş böyle olacak. Bunu yapamıyorsun. Adam tepende bekliyor zebani gibi. Sen de orada onlarla sen öyle dedin, bu böyle dedi, o partisi, bu partisi. Ne? Sonuç ne kardeşim? Sonuç biraz önce anlattığım gibi değil mi? Senin bu partinin hep yok muydu? Başındakiler hep aynı adamlar değil miydi? Sonuç bu mu? Gırtlağına kadar borca bastınız mı? Adam dağları mağları yakıp yıkıyor, insanlar 15 bin 20 bin kişi gruplar halinde yürüyor mu? İşte Kürdistan'ı kurdu mu? Postanenizi sattın mı? Bankalar çıktı mı? Stratejik kaynakları ona buna verdin mi? Sen bunlar nasıl gidiyor diye bu partinin hesap sordun mu?